Bugün Ankara'dan kaçmayı deneyeceğiz. Tek biyom çöl oluştur. Evet, Ankara. Aha, Ankara'da köy var. Evet, birazcık samanımız oldu. Ankara. Ee, birazcık buğdayımız var. Oğlum Ankara'da ağaç yok lan. Oğlum Ankara'da lav var ama. Bu nasıl Ankara lan? Su var burada. Aha, yeni bir yerleşke. Oh, sonunda her şeyi ekmek yapabileceğim. Sonunda biraz ekmeğim var. Ama crafting table'ı yanıma alacağım ya. Oğlum şunun tatlılığına bak lan. Oğlum iskeletler doğdu lan. Ankara'nın zombisi. <gasps> Yarık buldum. Ankara'da demir buldum. Kalalım bakalım. <gasps> Oğlum elmas buldum lan. Portalı yaptım. Hadi lan. <gasps> Buldum. Yatağımı buraya koyacağım. İşte bu. Evet, Ankara'dan kaçmaya az kaldı. İşte bu. Oh. Hadi lan. Hadi Ankara'dan kaçıyor muyuz? İşte bu be. Ve artık Ankara'dan kaçabiliriz. Evet, Ankara'dan kaçmayı başardık.